Vay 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 vay. Kızlar, bu ne güzellik. Ne güzel olmuşsunuz.
Teşekkürler. Kıyafetler Meral'den.
Yalnız kimse kusura bakmasın, en güzel benim karım olmuş.
Songül gerçekten çok tatlı oldun bebişim ya.
Meral sağ olsun hepimize yeni yeni şeyler almış.
Meğer ne ince arkadaşımız varmış bak. Sen elbise sevmiyorsun diye tulum almış sana.
Vallahi ya normalde ben kot tişörtle gelirdim ama bu da çok rahat.
Ee, araba nerede kaldı?
Acaba unuttu mu Meral?
Olabilir, arasak mı?
Yok ya şimdi parti telaşına kapılmıştır. Rahatsız etmeyelim kızı. Ya şuradan bir dolmuş atlar gideriz.
O zaman ayakkabılarımızı değiştirelim. Spor ayakkabı giyelim. Bunları da yanımıza alırız.
O zaman ben getiriyorum. Sana da getiriyorum.
Tamam.
Çok güzel olmuşsunuz.
Görüşürüz içeride. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım. Sosyeteye bir varoş kezbanı tanıtılacak dediler. Koştuk geldik. <laughs>
Ay kırmızı çok yakışmış.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz Meral'in arkadaşlarıyız da partiye geldik.
Listeye bakayım. Adınız neydi?
E, Songül, Güney, Eylül, Cemre ve Kader.
Ay, bunlar sanki partiye değil de halı saha maçına gelmişler. Bunları böyle içeri alma.
Ama biz ayakkabılarımızı yanımızda getirdik.
Ay canım çok iyi yapmışsın. Ay böyle tam varoş tarzı. Hani böyle ev ayakkabılarının yanlarında getirirler. Siyah poşette teyze gibi.
Aynen tatlım. Kıyamam ya. Sen de bu tiplerle aynı havayı solumak zorundasın.
Siz kendi işinize baksanıza.
Öyle mi? Eylül boş ver ya. Hadi gidelim.
Kusura bakmayın. İçeri girmenize müsaade edemeyeceğim.
Anlamadım. Arkadaşım biz bu partiye davetliyiz. Listede adımız var. Çekil şuradan.
Beyefendi, olay çıkarmadan uzaklaşmanızı rica edeceğim.
Biz de bu partiye davetliyiz. İçeri girmeden de gitmeye niyetimiz yok. Çekil şuradan, canımı sıkma benim.
Güney. Güney lütfen. Tatsızlık çıkmasın. Boş ver. Hadi biz gidelim ya. Boş verin hadi.
Ne oluyor burada?
Ya Meral, ayakkabılarımız olmadığı için bizi içeri almıyorlar.
Ya senin araba gelmeyince dolmuşla gelmek zorunda kaldık ama ayakkabılarımız var.
Kızlar, ben unuttum onu ya. Ay ne kadar salamsı araba gönderecektim. Hem arkadaşlarım bu partinin onur konuğu. Sen nasıl onları içeri almazsın?
Harika Hanım'ın emri.
Harika kim ya? Tatlım, sen niye maydanoz oluyorsun her şey? İsterlerse arkadaşlarım pijamayla gelirler, seni hiç ilgilendirmez. Neyse, kızlar hoş geldiniz. Ay bu saçma tartışmamıza tanık olduğunuz için kusura bakmayın lütfen. Hadi içeri gelin.
Kızlar, ayakkabılarımızı giyelim de öyle girelim.
Şunları bir giy.
Buyurun.
Ay çok güzel olmuşsunuz.
Sinir oluyorum arkadaşların eline getirdiği. Her gün buradalar.